Haramları terk etmek mi yoksa helalleri yapmak mı daha sevap?
Güzel yüzüm, sen de daha iyi biliyordursun. Haramlar zaten terk edilecek, helaller de icra olacak. Dolayısıyla ikisi birbirinden ayrı değil mi? Bütün zaten. Haramları terk eden zaten helaller yapar. Başka bir şey kalmıyor geriye. Ama tabii sen biraz bir mantık sistemi geliştirmişsin. İyi niyetle yapıyorsun ama insanların aklı karışır onu biz onu söylediğimizde. Hiç haram işlenmiyorsa zaten helal devrede demektir. Yani mecburen devrede demektir. Ama insanların aklını karışmaması için şöyle diyelim. Haramları kesin terk edelim. Zaten bir avuç haram var. Çok azdır haramların sayısı. Helaller de sonsuzdur. Helallerde istediğimiz gibi yaşayalım.